Merhaba, bugün size süet ayakkabıyı nasıl temizlediğimi göstereceğim. Önce ıslak mendille biraz şöyle tozunu alıp sildim. Tabii böyle değil, ciddi anlamda sildim. Bu şekilde. Şimdi uzamasın diye çok silmiyorum. Daha sonra bir cam sil alıyorsunuz. Herhangi bir cam sil olabilir. E, silikonlu denedim bir ama silikonlu daha sert yaptı. Ondan çok memnun kalmadım. Ben size şöyle uygulayayım biraz. Böyle eski bir diş fırçası veya ucuz kullanmak istemediğiniz bir diş fırçası varsa gözden çıkarabileceğiniz ayakkabıyı gördüğünüz gibi güzelce fırçalıyorsunuz. Çok fazla derinlemesine yapmaya gerek yok ama her tarafını cam silin nüfuz etmesini sağlayarak bu işi halledebilirsiniz. Böyle pahalı ayakkabı spreylerine falan gerek yok. Zaten boya uygulanmıyor ama bu cam sille temiz ve düzgün bir görüntü elde edebiliyorsunuz. Görüşmek üzere.